Sarı lacivertlerin yeni transferi Joshua King'in İstanbul'a geldiğini belirtelim. Geçtiğimiz sezon Watford formasıyla Premier Lig'de boy göstermişti Joshua King ve yeni dönemde Fenerbahçe forması giyecek. Daha önce özellikle Bournemouth performansıyla çok dikkat çeken bir oyuncuydu. Son dönemde Watford'da oynadığını bir kez daha hatırlatalım. Fenerbahçe kadrosunu Joshua King'le güçlendirdi. Onunla alakalı beklentileriniz neler? Burak Kural'la başlayalım.
Joshua King özellikle yardımcı santrfor rolünde etkili bir oyuncu. Zaten Premier Lig'de de son dönemde hep o mevkide oynadı. Eğer nokta transfer, yani nokta santrafor, en uçtaki santrafor için alınmış olsaydı daha farklı konuşurdum ama ikinci santrafor veya hoca 4-1-3-2'den 4-3-3'e dönerse, 4-2-3-1'e dönerse sol kenar için etkili olabilecek bir oyuncu bu ligde. Eldeki ikinci santrafor Berisha vardı biliyorsun. Ama Berisha biliyorsun biraz daha kendini derine atan, daha playmaking yani oyun kurucu yetenekleriyle ön plana çıkan bir oyuncuydu. Ama Joshua King bundan ziyade patlayıcı gücü olan, süratli bir oyuncu, çabuk bir oyuncu, boşluk bulduğunda çok delici driblingler yapabilen, hatta dar alanda da çalım atabilen, böyle o cüssesine göre, sen zaten Premier Ligi iyi biliyorsun, çok izlemişsindir. Cüssesine göre ekstra işler, şapkadan tavşan çıkarabilen bir oyuncu. O manada eldeki oyuncularla da kıyaslayınca daha farklı bir prototip, tip daha doğrusu. Dolayısıyla Joshua King'in bu manada ikinci santrfor mevkisi için fena bir transfer olmadığını düşünüyorum. Ha, burada ne yapar ne eder bilemiyorum. Ancak oyuncunun ortalama her sezon bir 25 maçı var nereden baksanız son 4 sezonda. Ve bir skor katkısı da var. Son sezonda fazla bir skor katkısı yok. 5 gol, 2 asist ya da 3 asist gibi ama ondan önceki senelerde daha farklı katkıları var.
Evet.
Bir de golleri iyi bir penaltı atıyor. Ayak içi çok iyi oyuncunun. Sağ ayaklı ancak sol ayağı da etkili. Ters ayağını da kullanabiliyor. Fenerbahçe'nin sisteminde özellikle 4-1-3-2'de biliyorsun orada Bruma'yı denedi Serdar'ın yanında hoca. Rossi zaman zaman denedi ama özellikle Joshua King gibi bir oyuncu biliyorsun çok çabuk kenarlardan hızlıca rakip defansın arkasına sakmaya doğru çabuk bir oyun sistemi var Jesus'un. Bu anlamda oldukça etkili olabilecek bir oyuncu. Özellikle sıfıra inip cutback'lerle ortaya çıkardığı toplarla da diğer santraforu rahatlatabilir. Ya da iyi top tutabilen, indirebilen bir santrafor olursa onun indirdiği noktalara deplase olabilir. Böyle bir oyuncu ama ne kadar çok sıkışık alana kalırsa, ki bizim ülkemizde biraz daha sıkışık alanda oynayacak biliyorsun.
Evet.
Geçişlerde çok etkili bir oyuncu ama set hücumlarında zaman zaman iyi olsa da devamlılık konusunda problemleri var diye düşünüyorum.
Mevcut sistemde Mehmet Özcan çift forveti zaman zaman hoca kullanacak gibi görünüyor. Burak Kural'ın da anlattığı profil buna uygun gibi sanki, ne dersin?
Serdar Dursun'da olmayan ne varsa Joshua King'de var kağıt üstünde bakarsak. Serdar Dursun için çok Joshua King'le ikisi biraz farklı profiller. Ben bu anlamda forvet tiplemesi farklı tiplemelerde oyuncuların kadroda bulunması hücum adına bir zenginlik.
Berisha yerine tercih edildiğini anlıyorum. Çünkü Berisha'nın altyapılardaki hocası şu an sanırım Mainz'e ve kendisini Mainz'a transfer etmiyor. Yani artık Berisha'nın Mainz'a gitmesini bekliyoruz. Berisha'yı Samatta'dan şöyle ayırıyorum. Samatta'nın Gent sonrası Aston Villa, Fenerbahçe, Antwerp 3-4 sezonu çok kötü yani bir paldır küldür gitti ama Berisha Avusturya'da hatırı sayılır bir gol rakamı vardı. Geçen sene olmadı ama bu sene mesela Almanya'ya gidip tekrar çıkışa geçebilir. Böyle ihtimal var. Sonuçta Fenerbahçe'nin de bir aseti elinde. Onu değerlendiriyorlar ve onun yerine de şu an ikame edecekler işte bonservisi elinde. Maliyeti nispeten düşük bir profilli Joshua King. Bizim ligimizde her zaman çok da şu tabii klişe olmasın. Çift forvete geçtiğin gibi maçı çevireceksin, öyle bir şey yok artık tabii ki. Bunu dünya futbolundan da görüyoruz. Ama hücum çeşitliliği adına bence önemli transfer.
Ya özür dilerim. Hep bizde şey var. İşte Muhammed sağda, Gomis'i de at.
Tabii.
Gol arıyorsun. Halbuki dünyada 4-4-2'yi tırnak içinde söylüyorum, kazma takımlar oynuyor yani. 4-4-2 bir savunma taktiğidir aslına bakarsan.
Bir de beğenelim beğenmeyelim Mancini bize göstermiştir. Yaya Toure'yi aldı sanırım, bir forvet çıkartıp City'de şampiyon yaptı.
Evet.
Sonra da Ceyhun Gülselam'ın kariyerini bitirdi.
Evet.
<laughs> Drogba yerine Ceyhun'u alarak, Ceyhun yoksa Galatasaray'da hiç fena oynamamıştı. Bakarsak yani Ceyhun'dan daha alt seviye 7-8 sene gören oyuncular oldu. Ceyhun 3 sene sürmüştü Galatasaray kariyeri. Ben Galatasaray'ı takip eden biri olarak söyleyeyim yani çift forvete geçildiği maçlarda öyle maç dönmüyor bir kere.
Evet.
Hemen buradan aklımıza hani Joshua King olacak hemen iki. Burak Kural'ın bahsettiği gibi yeri geldiği zaman Bruma'nın pozisyonu da atılabilir kenara. Bence biraz daha set hücumuna uygun. Yani burada yapabilir onu set hücumunda.
Ben de tam tersi düşünüyorum.
Sen daha açık alan mı diyorsun?
%100 açık alan ve geçen sezon izlediğim kadarıyla da söyleyeyim, Bournemouth dönemini çok yakından takip ettiğim bir oyuncuydu.
Geçiş oyuncusu.
Callum Wilson'la 4-4-2'de çift forvet olarak oynuyorlardı ve çok verimlilerdi. Ben fiziksel olarak da geçen sezon en az 10 maçını canlı izlemişimdir. Eski dinamizminde görmüyorum. Yine Türkiye Ligi seviyesi için iyi. Bu net bir şey. Ama fiziksel olarak bundan 4-5 ya da 6 yıl önceki gibi değil.
Zaten yaşı var.
Evet.
Bir şey eklemek istiyorum. Duygusal bir oyuncu olarak gördüm ben. Özellikle tempo yakaladığında mesela işte 5 haftada 3 gol, 4 gol üst üste böyle seriler yakalayabilen bir oyuncu.
Hı hı.
Eğer lige de iyi girerse burada o seriyle birlikte de burada net rakamları bulabilir. Ama devamlılıkla ilgili benim de gördüğüm bazı sıkıntılar söz konusu. Ancak bizim ligimizde biliyorsunuz hem sprinter hem kuvvetli oyuncular çok etkili oluyor.
Evet.
Örneğin işte mesela Charlotte'da büyük takımda da bir örnek verelim. Tabii ki aynı tip oyuncular değil. Nokta santrafor Charlotte ama Joshua King tamamen bence yardımcı santrafor.
Evet.
Ancak özellikle geçişlerde iyi savunma yapıldığında dönüşlerde hani geçişten hücuma geçerken hücum geçişlerinde etkili olabileceğini düşünüyorum. Bir de set hücumundan ziyade şimdi hazırlık maçlarında ne gördük? Hemen kenardan çok çabuk rakip Defans arkasına sarkan bir Fenerbahçe gördük.
Hı hı.
Bunun için biraz sanki bu oyun için çok ciddi derecede uygun bir oyuncu gibi gözüküyor. Ama sete yığdığınızda kaybolabilir.
Bakalım nasıl bir performans sergileyecek Joshua King. Geçen sezonda farklı sistemlerde Watford'da izledik. Orada da zaman zaman 4-4-2'de oynadı. Emmanuel Dennis'in yanında oynadı. Zaman zaman o santrfor pozisyonundaydı. Dennis kanattaydı. Hatta şöyle söyleyeyim. Gerçekten hakim olduğumu düşünüyorum. Fantasy Premier Lig maceram biliyorsunuz. King de haftalarca santrfordaydı takımımda.
Aa, ne güzel.
Ondan da çok gol beklediğim ve beklediğimi alamadığım çok sayıda maç oldu. O karşılaşmaları da evet canlı canlı takip ettiğim için bunu söyleyebiliyorum.
Onun için biraz şeyim var değil mi? <laughs>
Mesela santrfor sistemliyim.
Biraz da sitemlisin.
Santrfor pozisyonunda kullandıklarında onu Watford'da o kadar üretkenlikten uzaktı ki Emmanuel Dennis'i o noktaya çekip ki aslında santrfor değildi bu oyuncu. Oraya evirdiler. King'i kanada attılar. Yani bunu da söyleyebilirim.
O oyuncuyu hatırlatalım. Kulüp Brugge ile Galatasaray attığı golle Galatasaray 4. olmuştu.
Evet.
Onyekuru'ya çok benzer bir profilde ortaktı menajerleri.
Evet.
Benim hep sorduğum şeydi zaten. 3 kere Onyekuru'yu kiraladınız. Mesela Dennis'i çok fark edebilirdiniz. Sonrasında zaten artı 10 milyon eurolara Premier Lig'e transfer yaptı. Bizim lig için
Dennis'te ne var biliyor musun Mehmet Özcan? Çok öngörülebilir bir çıkış değildi bu. Yani Bundesliga'da da maçını anlattım. Yani sahada ne yaptığını bilmiyor gibi görünüyordu. Ama geçen sezon müthiş bir patlama yaptı. Yani bunun açıklamasını ben kendime yapamıyorum.
ben %100 benim beğendiğim oyuncu.
Potansiyeli olan bir oyuncuydu ama hep.
Bir de kafamda ben şöyle Joshua King'i yorumluyorum. Bilmiyorum bana katılır mısınız? Şimdi örnek Serdar Dursun kulübe olarak başladı Fenerbahçe kariyerine. İsmail Kartal ilk 11 oldu.
Evet.
Problem yaratmadı. Şimdi örnek Samatta olmaz kulübede. Yani Fenerbahçe birinci forvet olarak transfer edilmişsiniz. Erol Bulut dönemini hatırlayalım. Zamanla kulübeye çekildi gol atamaya atamaya.
Evet.
Şimdi Joshua King kulübede başlasa herhalde çok bundan arıza çıkartacak bir profil değil. Hem biraz hani CV'si hem kariyerini düşünürsek. Ya biraz kulüp hamleleri de artık ligimize çok önemli. Trabzonspor'un geçen sene Djaniny'yi kullandığı gibi de kullanabilirsiniz.
Evet.
Yani aynı profil olmasa da. O yüzden artık hani ben kesinlikle kulübe hamlelerini de şampiyonluk yolunda sayalım hatta. İşte Başakşehir şampiyonluğunda Gulbrandsen, Beşiktaş'ın şampiyonluğunda N'Koudou, geçen sene Djaniny. Ben biraz Joshua King'i öyle yorumluyorum. Hani 12. 13. oyuncu transferi gibi. Yoksa ilk 11 olarak transfer edilse eleştiri dozajım benim biraz daha artardı. Biraz maliyetiyle orantılıyorum, yaşıyla orantılıyorum. Artı Kerem'in de demin bahsettiği gibi hani Premier Lig geçmişi önemli. Orada ne kadar dinamizmi kaybolsa da bu ligde yeterli gelebilir. Onu zaman gösterecek bize.
Evet. Yani Premier Lig'de tabii bizim ligimizin seviyesi farklı.
Bazı zamanlarda spektaküler golleri var oyuncunun.
Evet.
Değişik bir oyuncu. Ayak içi çok temiz.
Ancak dediğimiz gibi ben yalnız orada biraz farklı düşünüyorum. Bilmiyorum tabii de şu 4-1-3-2'de Bruma'yı oynattığı yerde bence King'i oynatıp diğer tarafta da nokta santraforu oynatır diye düşünüyorum ben.
Evet.
Çünkü orta saha üçlüsünün yani Lincoln'u son maçta oynattığı yerde Joshua King'i oynatabileceğini düşünmüyorum ben. Çünkü o topla çok çabuk oynayışı da yok. Oyuncunun asli alameti farikası delici driplingleri ya da arkaya yani böyle nereye koşu atacağını değil ama tek hatta, bilmiyorum Kerem katılır mısın?
Katılıyorum.
Tek hatta çok iyi koşuları var. Ha tamam, dinamizmi kaybolmuştur ama hani şöyle söyleyeyim, Premier Lig'deki stoperlerin oyun yani pozisyon bilgisi, atletizmiyle bizim ligimizinki de bir değil.
Sertlikleri tabii.
Dolayısıyla oralarda sanki çok daha etkili olabilecek bir oyuncu. Ama santraforda kayboldu dedin ya. Ben de şöyle bir şey görmüştüm izlediğim noktalarda. Hani oyuncu bir santrafor koşusu yapmayı bilmiyor. Hani tam böyle kaybetmeyi kendini böyle farklı koşular değil ama tek at üzerinde etkili bir oyuncu.
Evet.
Onun için santraforda oynasaydı dediğim gibi santrafor'a alınsaydı ciddi eleştirilerim olurdu.